Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, sizlerden çok kez sorulan Vestel Beyaz Eşya'nın temel ve teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Hem sektörel de karşılaştırma yapacağım, hem yabancı fonlardaki süreçlerini de inceleyeceğiz. Ayrıca bu videoda e, teknik analizine kullanmış olduğum yardımcı indikatörlerden çok daha fazla yararlanacağım. E, biraz daha e, sürpriz bir video olacak. Umarım faydalı güzel bir video olur. Şöyle hemen başlayalım. Öncelikle şirketin aktifleri, yani dönen ve duran varlıklarının toplamını oluşturan bölüm nasıl bir hızlılıkla artıyor? iki bin yirmi birin birinci bilançosunda dokuz milyar sekiz yüz yetmiş altıdan on dört milyar yüz seksen dokuza bir yükseliş söz konusu. Peki yükümlülüklerde durumlar nasıl? Yükümlülükler ise yani şirketin kısa vadeli ödemeleri ve uzun vadeli ödemeleri miktarları altı milyarlardan dokuz milyarlara çıkmış. Yani şöyle hazırlamış olduğum tabloda da bakın burada aktiflerini görüyorsunuz. Şurası ise şirketin yükümlülükleri şu şekilde gördüğümüz. E buradaki açı anlamında yükümlülüklere göre aktifler bir tık daha iyi bir açıyla ilerliyor. E güzel, bu da haliyle öz kaynağına yansıyor. Şirketin üç milyar yüz yetmiş iki milyonluk bir e, öz kaynağı varken dört milyar sekiz yüz doksan iki milyona ulaşan bir öz kaynağı çıkmış ki Vestel'in umarım daha hızlı atakları da olduğu dönemleri görürüz. Bunun için potansiyel olan bir şirket, ihracat kalemi çok çok güçlü bir şirket. E, şu anki e, fiyat kazanç oranına baktığımız zaman yedi virgül doksan beş seviyesini görüyoruz ki şirket diyor ki ben bu yılki kazançlılığımı e, yani sekiz yılda böyle kazançlı, aynı kazançlılığı sağlıyor olsam sekiz yılda yatırmış olduğum miktarı kendi faaliyetlerimle amorti edebiliyorum diyor. O yüzden bu F K oranları e, önemli. İstikrarlı kazançlılık sağlayan şirketlerde F K'ya çok çok dikkat etmek gerekir. Peki F K oranları piyasa defter ortalamasına etkisi nasıl olmuş? Şirketin geçmişindeki piyasa defter ortalamaları nasılmış? Hem ona bakacağız hem sektörüyle karşılaştıracağız. Piyasa defter ortalamasını biraz daha fazla e, değerlendirmeden geçirmek gerekiyor. Bunu da ilerleyen e, dakikada e, göreceğiz. Hemen şöyle devam ediyorum. Şirketin M o'nun üzerinde bir trendinin devam ettiğini, M on çok önemlidir e, günlükte. Devam ettiğinden bahsediliyor. Hemen şuradan aşağı iniyorum. Şirketin dönen ve duran varlıklar bölümünü görüyorsunuz. Dönen varlıkları çok kuvvetli bir miktarda. yüzde yetmiş birini oluşturuyor e, aktiflerinin. Çok güzel. E, buradaki duran varlık ise çok daha az bir seviye. En azından şirket kısa vadeli yükümlülüklerinde e, zorlanmadan ödeyebilsin noktasında. E, ama bak bu yönden de kısa vadeli yükümlülükleri de fazla. Yani e, bir kafa kafaya bir durum görülüyor. Cari oranı birin biraz üzerinde kalmış ki daha yüksek seviyede olmasını isteriz. bir, bir buçuklara yakınlar en azından daha güvenli bölgeler olmuş oluyor. Şimdilik bir virgül on sekiz seviyesi var. Likidite oranı ise tabii ki birin üzerinde olmasını bekleriz. Bu da sıfır virgül seksen yedi. Bu noktada kısa vadeli yükümlülükleri biraz bastırıyor. <laughs> Umarım Borçluluklarını arttıran bir süreç olmaz. Kusura bakmayın. E şöyle hemen e, diğer verilere de bir bakalım. Şirketin öz sermaye karlılığı bu yıl yüzde otuz altı virgül yetmiş dokuz. beş yıllıktaki oranı ise e, şirket hep yüzde kırk büyüyebilmiş. Çok ciddi bir öz sermaye büyütme oranına sahip Vestel Beyaz Eşya. Sektöründe ise yani bu yıl yüzde yirmi dört buçuklar olduğunu görüyoruz. Onların beş yıllık ortalaması ise yüzde yirmi büyüyen bir sektörde yüzde kırk büyüyen bir şirketten bahsediyoruz ki oldukça ciddi bir büyüme süreçleri var şirketin. Bunlar önemli. E, büyüme hedefli şirketlere yatırım anlamında. E bir de e, temel oranlarında cazip süreçlerse çok daha kıymetli durumlar oluşmakta. Bu bölümü şöyle hızlıca tamamlıyorum. Şirketle ilgili yakın dönemde bir haber var. Vestel, Benelux ülkeleri ve Almanya'nın en önemli elektrik şarj hizmeti sağlayıcılarından Eneco E-Mobility ile anlaşma sağladığından bahsediyor. Gayet güzel. Belçika, Hollanda, Lüksemburg'dan oluşan Benelux bölgesine ve Almanya'ya şarj cihazları üreteceğinden bahsediyor. Güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Rüzgar ve güneş enerjisini kullanımıyla karbon emisyonunun önemli ölçüde düşürülürken iş ortaklığımızın döngüsel ekonomiyi desteklemesine de olanak sağlıyoruz şeklinde bir haber burada görmekteyiz. Hemen devam ediyorum. Şirketle ilgili biraz daha temel verilerden bahsedeceğim. Şirketin halka açıklık oranı sadece yüzde on üç olması aslında zaten e, lot bulunabilirliğini dar olması gayet e, hoştur. Daha volatil hareketler yapmasına da neden olabilir. E, bir şey piyasada çok fazla dağılmamış, yayılmamışsa, güçlü ana ortaklar varsa haliyle daha piyasa değerleri yukarılarda olabiliyorlar. Genel bir e, kanıdır ama e, açıkçası şirketin istisnai durumlar e, olabilir. E, bu noktada önemli bir veridir. Halka açıklık oranının yüzde on üç olması. Hemen şöyle firma değeri bölü FAVÖK seviyesini görüyoruz ki dört on dört seviyesi arasında olmasını isteriz. E, bunun da beş virgül otuz beş ile gayet güzel seviyede. E, temettü verimliliği yüksek olan bir şirket. beş virgül altmış üçlük bir temettü verimliliğine sahip ki geçmişindeki temettü verimliliklerine de bakarsak çok daha güzel zamanları da oldu. Bir bakın burada iki bin yirmi yıllarında birazcık sert düştüğü dönem var. Pardon. Bak daha öncesinde çok güçlü temettü verimliliğinin olduğu dönemler var. yüzde on sekizler yirmilere gelmiş temettü verimliliklerinin olduğu dönemler var. Gayet güzel. Bu şirket olabildiğince de kazancını e, ortaklarıyla paylaşabilen bir şirket. Bu da çok çok önemli. E, belki büyümesine biraz daha e, hızını azaltan bir husus da olabilir. Yatırıma dönük şirketlerde temettü verimliliğinin e, kısılmasında da mahsur görülmez. Ancak Vestel Beyaz Eşya ben hem büyürüm hem temettümü veririm noktasında oldukça yine dikkat çekici pozisyonda. Ayrıca İş Yatırım'ın Vestel Beyaz Eşya için temettü verimliliği beklentisi iki bin yirmi iki yılı için yüzde yedi virgül altmış iki olarak belirtilmekte. Yine kendi geçmiş rasyolarına göre ideal bir oranda temettü verimliliği bulunmakta. Hemen şöyle devam ediyorum. Şirketle ilgili piyasa defter ortalamasının iki virgül kırk yedi olduğundan bahsetmiştik. Geçmişinde durumlar nasıl? Biraz onları görmek lazım. Kendi geçmiş rasyosunda süreçler nasıl? Burada hemen e, bakın üç virgül on yedi olduğu dönemler, on üç olduğu dönemler var. bir virgül yirmi altı olduğu dönemler de var.
Aslında e, biraz ortalamalarda bir piyasa defter ortalaması e, bulunduğunu görüyoruz şirketin. Bu nokta önemli. Hani e, şirketi birlerde, bir buçuklarda olduğu dönemler de olmuş. Kasasından sadece bakın yüzde yirmi beş daha fazla itibarının olduğu, burada yüzde on sekiz daha yüksek itibarının olduğu dönemler de olmuş. Şirketin fiyatı o zamanlar bir, bir, bir liralardaymış. E, bugünkü geldiğimiz noktada şirketin e, son fiyatı yedi lira elli beş kuruşa gelmiş durumda. Haliyle şimdi bu fiyatları kaldırabilecek en azından yine bilançolar açıklıyor. Hani bu yönden büyüyen şirketlerde bir şekilde uzun vadeli yatırımcı olunca bir süre sonra o rallilerindeki süreçler temel analiziyle beraber, yani açıklanan bilançolarla beraber sadece rallilerle kalmamış oluyor. Tamamen şirketin değeri, kasasının karşılığı bir hisse fiyatı olarak yansımakta. Çok çok güzel bir yatırım haline getiriyor. Hemen şöyle devam ediyorum. Şirketin zaten satışlarında büyüme süreci devam ediyor. Çok önemli bir noktadır şirketin satışlarının büyümesi. Net karında da dört yüz on üç milyonu görüyoruz. Geçen senenin aynı bilançosunda daha yüksekmiş. Bu noktada bir zayıflama var. Bunu da bir belirtelim. Hani, hani geçmişine göre büyük e, karlar açıkladığı dönemler. Burada bakın da buraya göre çok daha iyi bir karlılık dönemleri yaşıyor yıllıkta. Ama bir e, hızında geçen bilançoya göre bir e, azalma olduğunu görüyoruz. Değişkenlikler gösterebilir. Bunu da hani yıllık yönünden bakmakta da fayda olabilir. Yıllandırılmış net karlarda yani şu bölge hemen bir neredeyse iki katlık fark açıyor şu bölge. Belki iki buçuk üç katlık farklar açıyor şu bölge. O yüzden hani şuranın ayrı bir artık level'a geçtiğini e, düşünebiliriz. E, öz kaynağındaki büyümeyi de görüyorsunuz. Şirketin dört yıl önce bir milyarken bugün beş milyarlara doğru artık şirket büyümüş durumda. Evet, şöyle devam edelim. Şirketin yabancı fonlarındaki durumda H S B C Türkiye fonunda beş yıldızlı bir fon birazcık çıkmış e, bu fonda. H S B C toplama baktığımız zaman da birazcık gerim var. H S B C'nin bu noktada çıkıyor olması e, üzücü olmuş e, Vestel Beyaz Eşya'dan. E, bu nokta önemli. dört yıldızlı bir fonu görüyoruz. E, önemli bir miktarda artış yapmış. yüzde yirmi beşlerde bir artış yaptığını görüyoruz. Şurada bir dört yıldızlı fon daha var. Hatta burada şirket yüzde altmış yetmişlerde bir artış gerçekleştirmiş. Bu nokta güzel ama şurada bir azaltım olmuş H S B C'den. E, o bölgeyi anlayamadım. Neden? Yani Vestel kıymetli değerlere sahip aslında ama e, belki çok daha öncesinde tarihine bir bakalım. Şöyle madem şöyle kaydıralım biraz bakalım. January, e, yani Ocak ayının otuz biri şeklinde görülüyor. Biraz daha hani vakit geçmiş e, üzerinden. Belki bir e, yakın bir dönemde bir daha güncellenecek. Hemen şöyle e, devam edelim. E, şirketin piyasa defter ortalamasının sektörüyle karşılaştırmasındaki durum nasıl? E, sektöründeki şirketlerde çok ihlasları dikkate almak istemiyorum. E, Vestel e, elektroniği görüyoruz. sıfır nokta doksan ile burada e, dikkat çekmekte. Yataş'ı bir nokta altı ile görüyoruz. Arçelik ikilerde. Vestel Beyaz Eşya ondan sonra geliyor iki nokta dört ile. E, Arzum iki nokta sekiz. Sektöründe aşağı yukarı bir ortalama üçlerde.
Kütahya Porselen dört nokta bir, Doğanlar Mobilya üç nokta yedi şeklinde devam ediyor. E, F K yönünden ise bakarsak şirketin daha iyi seviyelerde e, şöyle hemen Vestel Elektronik'i yine görüyoruz dört buçuklarda. Yataş altı nokta iki ki Yataş'ın fiyatlarının sert düşüşünün de etkisi var F K'sında güçlü duruyor olmasının. Ondan sonra hemen gelen şirket. Yani aslında şirket e, burada e, Vestel Elektronik ve yine Vestel Beyaz Eşya, e, bu ikisi çok dikkat çekici fiyatlarına göre e, kazançlılıklarının olduğunu görmekteyiz. Önemli bir veri e, bu nokta. E, evet, e, bu şekilde bir ön giriş yapmış olduk. Artık teknik analize geçebiliriz. Ondan önce beğeni hatırlatmasında da bulunmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerin beğenileri, yorumları e, kanala destek olmakta. E, ayrıca Vestel Elektronik havuz sisteminde ben takip ediyorum. Vestel beyaz eşyası değil. Havuz sisteminde de yine hani değer yatırım şirketlerinde e, süreçleri e, kademeli yukarı yönde ilerlediğinde kademeli azaltım, aşağı düşüşlerde kademeli arttırım şeklinde takip etmiş olduğum bir seri. Burada da Vestel Elektronik'i takip etmekteyim. E, ayrıca şirketin bakın Vestel Beyaz Eşya için halk yatırımın e, burada analiz tavsiyeleri on lira seksen yedi kuruşluk bir yüzde elliye yakın bir potansiyelde bir konsorsiyum kararı var. Güçlü al şeklinde. Bunu da bir dipnot olarak belirtelim. Sektörün efendileri E-tablomda metal eşya e, endeksi için hazırlamış olduğum bölümde e, Vestel Beyaz Eşya bakın üçüncü sırada çıkıyor. on sekiz virgül altmış dört puan ile üçüncü. Bantaş birinci sırada. Klimasan ise ikinci sırada yer alıyor. E, Vestel'in haliyle şirketin yıllıktaki kazançlılıkları gayet güzel, satışlarında ciddi artışlar yapmış. E, şirkete buradan e, puanlar geliyor. E, öz kaynağını yüzde otuz altı büyüttü. E, tabii ki güzel puan gelecek. beş yıllıkta da yüzde kırklarda demiştik ya. E, temettüsünü veren bir şirket. Temettü verimliliği var. Oradan puanını alıyor. Cari oranından birazcık daha zayıf kalıyor. Daha iyi cari oranlar var. E, ve şirketin e, geçen yılın aynı dönemine göre satışlarında da hep bir büyüme yönelimlerinin olduğunu görüyoruz. Hemen bu tarafta şirketin e, zirve seviyesinden düşmüş olduğu miktarı görmekteyiz. yüzde yirmi üç kadar bir miktar aşağıya geldiğini gösteriyor. Dip noktasından da yüzde kırk beş, beş lira yirmi kuruşları da görmüş şirket fiyat olarak yıllıkta. Buradan da şu bölümünden biraz puan gelir. Şuradan biraz eksi yazar. Bu nedenle üçüncü sırada yer aldı Vestel Beyaz Eşya. Evet, artık e, teknik analize geçelim. Öncelikle haftalık logaritmikteki sürecine bakmak istiyorum. Şirketin daha öncesinde direnç olmuş bölgeleri aşağıda daha fazla böyle destek direnç olarak e, görülüyor. Bu kanal açısının bu yönde olduğunu düşünüyorum. E, kazançlı bir kanal açısı var Vestel'in aslında. Şöyle hemen biraz büyütelim. Bu kanal açısında ilerlediğinde üç yıllık hedeflerde şöyle hemen bakın burada bir on dokuz liralar. İki katından biraz daha yüksek. Bakın sırf sadece şuradaki temasları iki bir üst kanala atabilecek e, potansiyel zaten bulunmakta şirketin. E, bu kanalına bu F K ve piyasa defter ortalamalarıyla E, bir daha e, hani aşağı bantlar yerine daha yukarıki bantları test e, edecek pozisyonda e, güce sahip e, Vestel Beyaz Eşya. Şöyle hemen piyasa defter ortalamalarının bir bakalım geçmişindeki sürecini. Bakın iki bin on beş yıllarında da bu seviyeler gelmiş. Şimdi yine burada e, daha aşağı seviyeler de var. Bakın bir yirmi ikilerin olduğu dönemlerde yer alıyor. Ama kazançlı bir şirket. E, bulunduğu bölge itibariyle de e, şirketin e, hemen şöyle biraz daha yaklaşmak istiyorum. Keşke tabii piyasa defter ortalamalarının daha cazip olduğu e, seviyeler, dönemler olsaydı ama şöyle bir rally yaptı. Bu rally pandemi bakın düşüşündeki rallisi şirketin e, nasıl bir rally? E, yani dört katlık bir rally oldu. Pandemiyi hesaba katmamış halimizde bile bu bölgelerden şuradan çeksek yani iki buçuk kat, yani yatırmış olduğunuz iki buçuk kat şeklinde olmuş oluyor. Önemli ralliler bunlar. Şirketin aslında yine de pek bir dinlenme süreci olarak bile görmüyorum. Burada bir çanak, kulp, daha sonrasında ataklar şeklinde de olabilir. Teknikte şu anda şöyle biraz daha yakınlaşalım. Bollinger Bandı'nın üstüne atmış ve yeni bir süreç içerisinde görülüyor. Süreç gayet güzel. E, pozitif bir durumda haftalıkta. Çok önemli. Haftalıkta bakın Bollinger Bandı'nın üstünde olduğu süreçleri görüyorsunuz. Ne kadar kıymetli. Bir defa negatif atıp sonra pozitifler devam etmiş. Aslında şurada olduğu gibi pozitif bir trend olarak yer almakta. Daha önceki pozitif trendine bir bakalım. Zaten pandemi döneminin sonrasındaki rallisi. Hepsi e, haftalıkta e, pozitif bölgede. Ondan öncekilere yine bakarsak şöyle ralliler vermiş. Şuradan şu kadarlık bir ralli. Biraz kısa bu. Mesela şu çok daha uzun. Hatta şuradan başlayıp böyle temas edip bir kere aşağı ihlal. Sonra devam ediyor. İkili negatif yok. Gayet güzel. Bollinger Bandı üstü serüvenleri var. E şu anda da bir Bollinger seviyesine temas döneminde yakalıyor olmakta. Kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şirketin şöyle zaten e, öz sermayesinin büyüme e, şeklini görüyorsunuz. Bir kademe burada ayrı bir kademeye daha atlamış oldu. Şöyle e, FAVÖK'lerini görüyoruz. En son FAVÖK çok daha güçlü gelmiş ama net karı biraz daha az gelmiş. FAVÖK'ün faiz amortisman vergi öncesi karın rekor kar olması da güzel bir durum. Hemen şöyle devam edelim. Hemen e, günlükteki sürecine artık geçebilirim. Günlükte işler nasıl? Günlükte şirketin öncelikle sizlere e, tersten başlayacağım. R S S indikatörü günlüğün haftalığı kestiği bir süreci yaşıyoruz ki çok önemlidir. Bakın günlüğün altta olduğu bölgeyi görüyorsunuz. E, çok önemli bir düşüş. Şimdi artık bir daha kesmiş yukarı yönde. Bakın şurada kocaman bir düşüş dönemi var. Burası biraz daha çalkantı. Tabii ki hiçbir indikatör her şeyle dört dörtlük cevap ver, veremez. Ama hani bizlere bir sinyal, bir diğer verilerle birlikte bir e, aynı doğrultuda sinyaller varsa o zaman iyice anlamlandırıyoruz. Şu anki süreci de gayet güzel e, bir görüntüde e, günlük haftalığı e, kesmiş durumda R S I anlamında. Hemen şöyle devam edelim. E, şirketin Ichimoku bulutu ve hareketli ortalamalarıyla olan ilişkisine. Evet, şu anki bulunmuş olduğu yer itibariyle şirketin E M A elli beş ve E M A yüz kırk dört seviyelerinin üzerinde olması. Bakın burada da bulutun içerisine sert bir giriş yapıyor olması oldukça önemli pozitif durumlar. Burada yedi lira elli kuruş ki burada önemli e, destek dirençleri olmuş bir bölüm. Burada temas olmuş, burada bir e, beklemiş, burada bir iğne atmış, burada zaten bir tepe yapmış derken çok fazla temasın olduğu yedi lira elli kuruş seviyesinin Üzerinde kapatıp bulutun içerisine giriyor olması pozitif bir durumdur. E gelir buradan bulutun üst tarafından çarpıp bekletir. Belki şöyle yapar, bir daha dener. E o süreç, yani buradaki çalkantı seviyelerinin ne olduğu önemli değil. Şu an için trend yönü pozitif yönde devam ediyor. E peki E M A elli beşin üzerinde olduğu sürece de benim için pozitiftir. E M A elli beşin altında ikili negatif kaldıktan sonra süreç sonlanacak şeklinde bir takipte fayda olur. Ee, nasıldı? Şöyle hemen göstermek istiyorum. E M A elli beş bu çizgi olarak düşün. Mesela negatif mum bu şekilde oldu. Ee, sonra pozitif mum bu şekilde geldiğini varsayalım. Sonra bir tane daha negatif oldu. Bakın şu negatif olsun, bu pozitif olsun, bu negatif. Ee, şimdi bu pozitif tekrar burada E M A elli beşin üzerine atamadığından dolayı burada ikili negatif olarak okuyabiliriz. Çünkü bu artık nötr oluyor. Bunun pozitifliği gelip bir daha girmediği için içeriye. O zaman e, ikili negatif diyebiliriz. O yüzden mesela geldi buraya negatif yaktı. Sonra bir tane burada pozitif oldu. Sonra bir daha negatif oldu diyelim. O zaman süreç yine negatif olmuş oluyor. O anlamda e, takipte daha fayda olduğunu düşünüyorum. Sert düşüşler var zaten. yirmi üç lira seksen dört kuruşlardan bakın şurada çok ciddi bir atak dönemi. E, önemli bir sert düzeltmeler e, görüyoruz şirkette. Umarım tekrar o eski zirve seviyelerine doğru şu tombul bulutu bir aşarak ilerler. Bu tombul bulut da biraz e, mücadele edebilir. Bunu belirtelim. E, evet, şöyle hemen diğer bahsetmiş olduğum diğer yardımcı indikatörlerden de yardım alacağım. E, bu hususta öncelikle finish indikatörüm oldukça önemli bir indikatör. Bakın burada çok güzel bir rally'yi göstermiş. Şurada belki şurada bir yanılma söz konusu. Şurada ufak bir zarar, e, küçük bir zarar yazdırır. Ondan sonra bakın bir daha tekrar pozitif bir bölüm. Şurada da mesela güzel bir pozitif olarak şu bölümü okutmuş. E, mesela şurada çok ciddi bir e, rally hep burada yeşil olarak göstermiş. Gayet güzel e, çalışan bir indikatör. E, ve şu anda da tekrar bakın bir başlangıç olarak görüyor. Şu an önemli bir e, direnç seviyesi olarak ise burada e, T D e, Sequential indikatörünün seviyesi e, sekiz lira bir kuruş. Diğer in, benim indikatörüm e, Satal indikatöründe ise e, yedi lira e, seksen üç seksen dört liralar. Burası çok önemli bir direnç seviyesi. Bu bölge önemli bir direnç. Hani bulutta da dedik ya, buluttan da tepkiler gelebilir bulutun üst tarafından. Aslında buraların bir direnç bölgeleri olduğunu, düşen trendini tamamlamak için buralarla bir mücadele etmesi gerektiğini görüyorsunuz. Satal indikatörü kıymetli bir indikatördür. Bakın çok önemli kazançlılıklar yazabilen bir indikatör. E İşte sabırlı yatırımcı için aslında büyük e, imkanlar var. Ancak maalesef o e, durumları yapamıyoruz. Şuradaki düşüş, sonra bir daha pozitif olduğu bir dönem. Sonra burada bir düşüş gördüğünüz gibi. Sonra burada yine bir pozitif daha. Şöyle gayet güzel ralliler yakalamış bir e, indikatör. Şu anda da daha süreç başlatamamış. Şu anda bir mücadele var daha. E, pozitif gördüğüm bir husus ise burada mükemmel on üç gelmiş. Önemli bir durumdur. Mükemmel on üçün gelmesi. Mükemmel on üçten e, sonra burası zaten bir destek olarak çalışıyor. Mükemmel on üçten sonra buralardan geçmesini beklerim. Mükemmel on üç her zaman gelmez. E, bakın geldiği bölgeden sonra beklemiş.
Ralliler gelmiş. E, mükemmel on üç önemli bir seviyedir. E, burasını destek olarak çalışabileceğini, kaç liralar? altı lira yetmiş kuruşun artık güçlü bir destek olduğunu söyleyebiliriz. E, umarım güzel bu e, indikatörden, bu sinyalle beraber güzel ataklar gelir. G E S indikatöründe ise e, Kıvanç Bey'in gayet güzel bir e, pozitif bölge tarafına geçmiş. Umarım güzel bir üstte kalıcı bir dönem yaşar. Kırılım indikatörümde ise bakın şu bölgede e, daha R S I'ında da bakın tepe bölgesine biraz daha var. Umarım o bölgeyi şuraların ikisini kırar da o zaman geri gelirse, bir defa kırdıktan sonra geri dönüp bir daha devam etmesinde bir mahsur yok. Yeter ki bir şu bölgeyi bir kırsın. Sonra biraz geri çekilmesinde bir mahsur kalmaz. Evet, devam ediyorum. dört saate de geçeceğim. Birazcık dedim ki bugün sizlere daha fazla e, teknik anlatım yapmak istiyorum yardımcı indikatörlerimden. Ama önemli, en önemli nokta sizlerin de hareketli ortalamaları kullanıyor, Ichimoku bulutunu kullanıyor olmanız. E, bunlar çok kıymetlidir. E, trend çizgileri kıymetlidir. M A C D'ler ve R S I'lar bunlar işin temelidir. E, diğerleri daha yardımcı indikatörler. E, evet. Bakıyorsunuz burada dört saatlikte tekrar bir trend başlangıcı şeklinde olmuş. Satal indikatörümün dört saatliği. E, bakın daha önceden şurasını pozitif vermiş. Negatif, pozitif, negatif. Hani şu anki periyot olarak pozitif bölge olarak söylüyor bu bölümü ise. Umarım hani biraz bekleyip o kırılımları yaptıktan sonra biraz bekletip sonra da güçlenip yoluna devam eder. Çünkü bunu neden diyorum? R S I'da e, yani dört saatliklerde şişme var. yetmişin üzerine çıkmış. Buralarda dinlenip biraz R S I'yi aşağılara çekmesinde e, de ayrıca güçlü atakların gelmesini sağlatabilir. Bunu da belirtelim. Hep dik dik gittiği zaman R S I çok şişirirsen bu sefer çok sert verir aşağıya. O yüzden R S I dinleniyorken ki hallerde daha güçlü sonuçlar çıkabilmekte. Evet, son olarak da şöyle yine bir bakalım bulutla ilişkisine. Evet, dediğimiz gibi bakın dinlenme bölgeleri olabilir. T D de burada dokuzu vermiş. Buralarda biraz dinlendikten sonra tekrar ataklarını zaten buradaki direnç seviyesine doğru dört saatlikte sekiz buçuklara doğru ataklarını yaparsa güzel güzel ralliler gelir umarım. Daha sonraki zaten seviyesi ise dokuz lira doksan kuruş şeklinde görülüyor. Kurulum direnç seviyesi olarak burasını görüyor. Bu şekilde arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, güzel, faydalı bir video olduysa beğenmeyi ve e, bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Sizlerin destekleri, beğenileri çok çok önemli. Ayrıca birçok hususta anlatmış olduğum e, verilerle ilgili detaylı eğitimleri, e, hazır tabloları, indikatörleri ve takip serilerine e, katıl desteğiyle ulaşabiliyorsunuz. Katıl videosunu izlemenizi öneririm. Birçok içerikle ilgili gayret ediyorum. Sürekli bir güncelleme oluşuyor orada da bir emek var. Ee, İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.